bin dokuz yüz seksen sekiz yılında elektrik dağıtım şebekeleri alanında bölgesel ve küçük projeler gerçekleştirmek üzere bir şahıs firmasıyla temelleri atılan MET Grup, bugün bünyesindeki beş farklı şirketle enerji üretim, iletim ve dağıtım alanlarında yurt içinde ve yurt dışında faaliyet gösteren bir şirketler grubu haline gelmiştir. otuz yıldan fazla süren yolculuğumuza bugün coğrafyamızdaki enerji taahhüt sektörünün lider gruplarından biri olarak devam etmemizde en önemli rolü işlerini severek yapan vefalı çalışanlarımız oynamaktadır. Eğitimli, deneyimli, dinamik ve çözüm odaklı elliyi aşkın mühendis ve dokuz yüzün üzerinde personelimizle projeleri yüksek kalitede ve zamanında tamamlamaktayız. Sektörde I S O dokuz bin bir belgesini alan ilk firmalardan biri olarak kalite standartlarımızdaki tavizsiz duruşumuzu, ardından da I S O kırk beş bin bir ve I S O on dört bin bir belgelerini alarak iş sağlığı ve güvenliği ile çevre konularındaki hassasiyetimizi tescillemiş bulunuyoruz. Faaliyet alanlarımız, enerji iletim ve dağıtım hatları, şehir ve kırsal elektrik dağıtım şebekeleri, trafo merkezleri, otoyol, tünel ve şehir aydınlatmalarıyla enerji üretim tesisleridir. Faaliyet alanlarımızda projelendirme, malzeme tedariki, montaj kurulum, otomasyon, test ve devreye alma aşamalarının tamamını gerçekleştirerek anahtar teslim niteliğinde hizmet sunmakla beraber tüm bu tesislerde inşaat sonrası işletme, arıza onarım ve bakım hizmetlerini de sunmaktayız. Türkmenistan çöllerinden Toros Dağları'nın zirvelerine kadar birçok zorlu coğrafyada toplam bin iki yüz kilometrenin üzerinde yüz elli dört kilovolt ve üstü enerji iletim hattı tesisini başarıyla tamamlamanın haklı gururunu yaşamaktayız. Onlarca yıldır zorlu ve dağınık lokasyonlarda birçok elektrik dağıtım şebekesi projesine başarıyla imza attık. Enerji sektöründeki özelleştirmelerden sonra yaşanan köklü değişikliklere kısa sürede uyum sağlayarak elektrik dağıtım şirketleri için vazgeçilmez bir çözüm ortağı haline geldik. Yenilenebilir enerji üretimi yatırımları ve yüksek gerilim trafo merkezi yapım işlerinde yüksek bilgi, donanım ve tecrübe isteyen konularda hızlı ve sorunsuz çözümler sunuyoruz. Bu alandaki özel sektör ve kamu yatırımlarında toplam bin M V A'nın üzerinde yüz elli dört kilovolt ve üstü gerilimdeki tesisi başarıyla tamamladık. Hidroelektrik santrallerimizde yirmi bin megawatt saat enerji üretimiyle beş bin beş yüz hanenin bir senelik elektrik ihtiyacını karşılamaktayız. Yaklaşık on milyon dolar değerinde yenilenebilir enerji yatırımlarımıza kısa vadede yenilerini eklemeyi hedefliyoruz.
MET Grup olarak enerji tesislerinin yapımının yanında işletmesini de yüksek kalite ve sürekli müşteri memnuniyeti ilkesiyle yürütmekteyiz. Enerji üretim santrallerinin bakım ve işletilmesi, yüksek gerilim trafo merkezlerinin bakım ve işletilmesi, yüksek gerilim enerji iletim hatlarının bakım onarımı, alçak ve orta gerilim dağıtım şebekelerinin arıza onarım ve bakımı faaliyetlerinde yirmi yıldan fazla deneyime ve bu denli geniş yelpazede hizmet sunma kabiliyetine sahip tek organizasyon olan MET Grup, rakipleri arasında göze çarpmaktadır. Toplam üç yüz elli milyon doların üzerinde yüzlerce sözleşmeyi başarıyla sonuçlandırarak tesis ettiğimiz güven sayesinde büyük enerji yatırımcılarının uzun soluklu çözüm ortağı haline geldik. Güçlü finansal yapımız ve yüksek kredibilitemiz sayesinde her geçen yıl emin adımlarla büyüme hedeflerimizi gerçekleştiriyoruz. Enerji yatırımları ve müteahhitlik hizmetlerinde kazandığımız deneyim, bilgi birikimi, insan kaynağı ve finans gücünü kısa vadede yeni iştiraklerimizle yurt dışı projelerinde de değerlendirmeyi hedefliyoruz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kurulan küçük bir şahıs firmasından sektöründe lider organizasyonlardan biri haline gelen MET Grup, verdiği sözlerin her zaman arkasında durarak işine olan saygısı ve şantiyelerine olan sevdasıyla bu uzun ve zorlu yolda güçlenerek ilerlemektedir.